Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğar.
Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal görüş gibi herhangi bir ayrım gözetmeksizin bütün hak ve özgürlüklere sahiptir.
Yaşamak, özgürlük ve kişi güvenliği herkesin hakkıdır.
Hiç kimse köleliğe ve istek dışı zorunlu hizmete maruz bırakılamaz.
Hiç kimseye işkence yapılamaz, zalimce, insanlık dışı veya onur kırıcı davranışlarda bulunulamaz ve ceza verilemez.
Herkesin nerede olursa olsun yasa önünde bir kişi olarak tanınma hakkı vardır.
Herkes yasa önünde eşittir ve yasa tarafından ayrım gözetilmeden eşit bir şekilde korunmalıdır.
Herkesin haklarını ihlal eden eylemlere karşı etkin bir yargı yolundan yararlanma hakkı vardır.
Hiç kimse keyfi olarak yakalanamaz, tutuklanamaz ve sürgün edilemez.
Herkesin bağımsız ve tarafsız bir mahkemede adil yargılanma hakkı vardır.
Adil bir yargılama sonucunda suçluluğu kanıtlanıncaya kadar herkesin suçsuz sayılma hakkı vardır.
Hiç kimsenin özel yaşamına, ailesine, evine ya da haberleşmesine keyfi olarak karışılamaz. Onuruna ve adına saldırılamaz.
Herkesin her devletin sınırları içerisinde seyahat etme ve oturma özgürlüğü vardır.
Herkesin zulüm altında bir başka ülkeye sığınma ve sığınma olanaklarından yararlanma hakkı vardır.
Herkesin bir ülkenin yurttaşı olmaya hakkı vardır.
Herkesin evlenme ve aile kurma hakkı vardır.
Herkesin mülk edinme hakkı vardır. Kimse mülkiyetinden keyfi olarak yoksun bırakılamaz.
Herkesin düşünce, vicdan ve din özgürlüğü hakkı vardır.
Herkesin ifade özgürlüğü hakkı vardır. Bu hak bilgi edinme ve yayma hakkını da kapsar.
Herkes barış içinde toplanma ve örgütlenme hakkına sahiptir.
Herkesin ülke yönetimine katılma ve ülke yönetimini seçme hakkı vardır. Herkes ülkesindeki kamu hizmetlerinden eşit yararlanma hakkına sahiptir.
Herkesin sosyal güvenlik hakkı vardır. Herkes ekonomik, sosyal ve kültürel haklarının gerçekleşmesi hakkına sahiptir.
Herkesin adil ücretlerle güvenli ortamlarda çalışma hakkı, sendika kurma veya sendikaya üye olma hakkı vardır.
Herkesin dinlenmeye, çalışma süresinin sınırlandırılmasına ve ücretli izne çıkmaya hakkı vardır.
Herkesin yeterli yaşam standardına ulaşma hakkı ve tıbbi yardım alma hakkı vardır.
Herkes eğitim hakkına sahiptir. Eğitim insan kişiliğini tam geliştirmeye ve insan haklarına saygıyı güçlendirmeye yönelik olmalıdır.
Herkesin toplumun kültürel yaşamına özgürce katılma hakkı vardır.
Herkesin hak ve özgürlüklerine ulaşabileceği bir toplumsal düzene hakkı vardır.
Herkes başkalarının hak ve özgürlüklerine saygı göstermelidir.
Kimsenin burada belirtilen haklardan herhangi birisini geri alma hakkı yoktur.